Hepinize bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. 2751 kupayı ben çoktan oldum. Diğer kalan kupaları sizinle beraber kasmak istiyorum. Arkadaşlar bir de bizim kulübümüze katılmanızı tercih ederim. Toplam 19 kişiyiz ve Dede Piro ve 0 gereken kupa 0 aile dostu arkadaşlar. Ve toplam 59.000 kupayız. <clears throat> Ve bunu doldurmuştuk. Full doldurduk. Şimdi bitti arkadaşlar maalesef. Hadi biz oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar biz bu hiper şarj görevini arkadaşımla beraber yaptık. O yüzden tek hesaplaşma Surge'ü 15 yapmayı hedefliyorum. Sonra işte bütün karakterlerin neredeyse 10 rütbe tabi Bull dışında. Surge'ü 15 yapayım. Bull'u da 10 yapayım. Diğer kalanların hepsini de 15 yapmam gerekiyor. Arkadaşlar kupa karakterleri oynarken kupa karakterleriniz yani düşmanlarınız ne kadar güçlü gelecek anlamına gelmiyor. Sizin karakterin rütbesine bağlı. Mesela bu Surge benim aldığım karakter, yani Surge 35 rütbe olsaydı herkes çok iyi oynardı. Ama şimdi de çok iyi oynayacaklarını umuyorum. Ama bana göre bok gibi oynayacaklar. Eminim. Çünkü yıllarımı verdim ben bu oyuna. Arkadaşlar benim 30 binlik hesabım var. Veya 20 binlik. Hatırlamıyorum. Ama ister isteyin ama ben Supercell'e bağlıyım. O hesabı göstereceğim size. Çünkü anne kapı geliyor. Çok onun güçlü oynuyorlar ya. Hadi ulti. Eyvallah. Çok yardımcı oldu. Şunu öldürdük mü? Bakın. Şu adamı öldürdük mü? Yağmur, yağmur, yağmur. Şu yağmuru öldürürsek ben bu maçı rahat kazanırım.
Ya o senden var, ondan vardı bende.
Biliyordum.
Gönderdiğimden beri bakınıyorum etrafa.
Oh, oh, oh baby. Gel dostum. Bir fight. İşte şöyle. Kolaydı. Birkaç tane maç kadar. O görev gelmiş lan. Ben görevlere bakmadım dolayı.
Uf, arkadaşlar bu kadar basit olduğunu bilmiyordum ya. Oo, ortadakilere, ortadaki kutular.
Şunlarla iki tane götüremem.
Onlar birbirlerini yiyecek.
Sen kutu açık. Bir yana kaynak ekmek.
Yani onlar kutular için birbirlerini yerken ben rahatça
Tamam uğraşma.
işimi yapacağım.
Ben de işte
Hadi. Arkadaşlar hiper şarj görevini yaptım. Hangi karakter geldi diye sorarsanız söyleyeyim. Lou geldi. Bul. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Anlaşamayız. Arkadaşlar. Arkadaşlar maçı başlatayım. Arkadaşlar geldim. Şu an bir... Anı. Arkadaşlar. Ooo, Fang'ın yanında doğmuşum bir de. Fang. Anlaşabiliriz. Arkadaşlar Fang çok değişik karakter. Hem uzaktan hem yakından vurabiliyor. İlk önce ben Fang'ı öldürmek istiyorum. Yoksa öbür türlü ağzımıza sıçar. Birebir atarsak. Arkadaşlar öldüm. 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 Aa, ikisi kus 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 kus. Neyse hadi relax. Arkadaşlar ilk maçımda dediklerimi geri alıyorum. Kolay değilmiş. Arkadaşlar yeneceğim eminim. Tamam, eminim. Eminim. Yeneceğim. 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 Koltuğu ağzına sıçayım seni. Beni gördü. <laughs> Şuradan bir bul çıkıyormuş. 7 güç şeylik. Var ya, korkudan oyunu bırakırım. Gel lan. Çakal onu çakal. Ya nasıl bin vuruyor bu? Nasıl 1800 vuruyor? Ay böyle iş. Benim bu ne? Bu ne? Herkesin iyi oynadığı yıldız var. Abi. Abi anlaşabilir. İyi boklar. Aa helal lan. Anlaşamayız seninle. O yüzden yürü git buradan. Hayır. Hayır. Gerizekalı.
Amına. Amına. Oh. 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 Evet, yine aynı prolar. Mu? Mu? Edgar Pro değilmiş lan bir. Yok lan, başka bir karakter. Edgar olabilir. Edgar iyi karakter. Arkadaşlar hiper şarjı bu arada size Edgar çıkarsa hiper şarja çok kolay hiper şarj. Size bir taktik vereyim. Hiper şarjda kazanmayı değil, hiper şarj açmaya, hiper şarj maçında hiper şarj açmaya çalışın. Çünkü görev o zaten. Hiper şarj açacaksınız. Kazansanız da kaybetseniz de kupa vermiyor. Bir de kupa azaltmıyor. O olmayan şansım yok. Arkadaşıma Lou, diğer arkadaşım ise Funk çıktı. Takım olabiliriz. Takım olabiliriz dostum. Takım. Takım. Takım adam. Takım. Takım olabiliriz. Takım. Orospu. Orospu çocuk takım olabiliriz. Üstüme atla seni. Arkadaşlar gidip birini öldüreceğim. <coughs> Aga be. Arkadaşlar dibime atlarsa bu arada ayvayı Funk anlaşabiliriz. Siktir git. Siktir gelme. Siktir dibime gelme. Siktir git. Siktir ya. Gelme dedim sana. Gel. <laughs> Arkadaşlar ben bu bekle. Arkadaşlar ben Search'ı 15 yapıp geliyorum. Arkadaşlar iyi ki ben o an oynadığımda gelmemişsiniz. Ana avrat söyledim oyunu oynarken. O yüzden iyi ki gelmemişsiniz. Arkadaşlar Miko'ya bakın, Miko'ya ana avrat sövdüm. Miko'ya ana avrat sövdüm arkadaşlar. Eğer bir daha öbür tur Miko gelip de beni öldürürse var ya, videoda ana avrat söveceğim ona. Videoda söveceğim. Tipe bak lan. Neyse biz karakterimizi seçelim. Miko piçi. Haydi oynayalım.
Bismillah. Bismillah. Oha! Çüş! Bu Frank kostümü ne? Ya! Seni öldüremem. Karakter ne lan? Oh, Funk'mış. Böyle funk mı olur? Rosa. Rosa mı?
Evet.
Arkadaşlar Rosa'yı yendim. Şükür yendim. Bu turdan sonra büyük bir ihtimalle videoyu kapatıyorum. İkinci bölüme hemen üstüne gelecek. İkinci bölümde ne yapacağımı videoda göreceksiniz. Ben şimdiden bir oyun kazanayım. Mico ile oyun kazanmak dünyanın en kolay işi bu arada. Hile karakter ya bir de. Kaç kaç kaç. Bu beni keser. Gaz onu yaksın. Ben burada uzanayım. Aman gaz yakana kadar. Gene. Gel. Huh. Ultisi vardı. Tamam. Sen bir bok yapamazsın bana. Yani tam emin değil. Ya geri zekalı mısın sen? Ultiyle mi öldürsem ben? Geri zekalı. Ultiyle ölmedi. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.